İyi günler. Milli Eğitim Vakfı Milli Eğitim Vakfı Özel Güzelbahçe Koleji Spor Salonu'ndayız. Bugün bu önümüzdeki sezon İzmir'de beşinci grupta mücadele edecek olan Forza Kadınlar e, Voleybol Takımı oyuncuları ile beraberiz. Yanımızda Müge Tolunay ve Sude e, Gönültaş var. Ben size e, öncelikle Temmuz başından beri devam etmekte olan antrenmanlarınızı sorayım ve gelecek sezon için e, düşüncenizi almak istiyorum.
Tamam. Ee, biz Temmuz başından beri antrenman yapıyoruz. Ee, kızlar birazcık daha erken başladılar. Ben bu sene katıldım zaten takıma.
Hı hı.
Ee, çok genç bir takımız. Kendimi <laughs> çıkarıyorum. Çok genç bir takımız, çok dinamik bir takımız. Ee, güzel gidiyor antrenmanlar. Bu sene gruplarımız belli oldu. Ee, yaklaşık iki ay kadar bir süre var maçların başlamasına.
Evet. Evet. Ekim ayında galiba değil mi?
Evet, dokuz Ekim'de başlayacağız.
Ekim'in başlangıcında, ilk haftasında.
Ee, güzel olacak, keyifli bir sezon olsun, sakatlıksız bir sezon olsun herkes için.
Önemli olan zaten o, o.
Evet, biz çok keyif alıyoruz, çok güzel gidiyor antrenmanlar.
Peki Sude, sen neler söyleyebilirsin? Hem e, geçmiş yılda da yine e, Forza Kadın Voleybol takımının e, başarılı ortak oyuncusuydun. Bu sene de aynı takımla devam ediyorsun.
Hı hı.
Sen neler söyleyebilirsin hem antrenmanlar için hem de sezon için?
Geçen seneden beri zaten aynı takım arkadaşlarımız yanımıza tabii ki de eklemeler oldu. Bu sene antrenmanlara gayet güzel başladık.
Hı hı.
Dinamik bir takımız zaten.
Hı hı.
Hepimiz çok genciz bence.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntımız yok o konuda.
Peki hedef ne olacak? Yani tamam, antrenmanlar e, istediğiniz gibi gidiyor, e, mutlusunuz, e, güzel e, çalışıyorsunuz ama hedef ne olacak bu sene? Çünkü beşinci grup hani bildiğiniz gibi bayağı güçlü takımların yer aldığı bir grup.
Hı hı. Evet, güzel bir gruba düştük. Evet. Evet, evet.
Onunla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Hedefimiz zaten öncelikle bir playoff'lara gitmek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Takım için zaten bunun için mücadele ediyoruz Temmuz başından beri. Sıkı çalışıyoruz.
Hı hı.
E, Gayet de disiplinli bir şekilde devam ediyoruz. Önümüzdeki işte ilk maçımız zaten Altınordu'yla. Onun için hazırlanıyoruz şu zamandan beri.
Hı hı. Müge, sen neler söyleyebilirsin ilk maçı için? Ee, geçmiş, e, geçen sezon e, Altekma'da, yani şu anda Altınordu olarak e, adı değişti.
Evet.
Altekma takımının da kaptanıydın ve eski takımına karşı mücadele edeceksin.
Evet. Aynen. Böyle çok fazla maçım oldu zaten. Yıllardır oynadım. Evet, Altınordu ile eşleştik.
Hı hı.
O da bir garip oldu.
Yok yani şans artık <laughs> öyle öyle diyelim.
Ee, evet, şans oldu ama e, onlar için de çok güzel bir sezon olsun. Ee, öncelikle maç güzel olsun zaten.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sakatlıksız olsun. Onun dışında her rakip bizim için aynı. Hiçbir fark yok. Dediğim gibi yani kızlar çok genç. Ee, çok daha tecrübesiziz diyebilirim bu anlamda. Ee, ama çıkıp oynayacağız her maç için. Ee, üç puan için oynayacağız.
Öyle mi? Peki o zaman ben e, her ikinize de başarılar e, dilemek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
E, bu olanağı da bize verdiğiniz için İzmir Medya Grubu olarak herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Yanımızda Forza Kadın Voleybol Takımı Baş Antrenörü Hüseyin Tolunay var. Hüseyin Hocam, siz e, uzun yıllar İzmir voleybolunda altyapılarda görev aldınız. Ancak bu yıl e, ikinci ligde mücadele edecek olan Forza takımının başındasınız. E, neler e, düşünüyorsunuz ve gelecekle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Benim altyapıdaki gelen o işte yetiştirici kimliğime çok hitap eden bir takım. Altyapıdan iki bin yedili, iki bin altılı, iki bin beşli birçok sporcumuz var, iki bin dörtlü. Yani aslında takımımızın yüzde yetmiş beşi altyapıdaki sporcularımızdan kurulu. İşte bir tane abla takviyesi yaparak onlara hem biraz daha saha içindeki sakinliklerini koruyabilmeleri amacında hem de yetiş-, yetişmelerini daha hızlandırabilmek amaçlı bir de, bir de abla aldık onlara.
Hı hı.
Antrenmanlar çok dinamik oluyor. Ee, bu sene çok dinamik, çok istekli bir takım görüleceğini İzmir'in herkesin eminim. Çünkü bu takım şu anda enerjisiyle var olan bir takım. Yetişmekte ve yetişecek olan takımlar. Yani iki bin üçlü kızlarımız dahi şu anda kendilerine bir şey katmak istiyorlar. Önüne bir adım daha atmak istiyorlar. İnşallah çok enerjik bir takım olacağız abi.
Zaten e, son zamanlarda, son günlerde e, duyduğumuz bir duyuma göre de e, genç takımdan üç tane e, oyuncuyu e, A takıma e, monte ediyorsunuz. Bu da gerçekten e, altyapılara e, verdiğiniz önemin bir göstergesi. Ben e, renk katacağına e, inanıyorum e, Forza'nın e, bu yıl e, ikinci ligde e, voleybol sporumuza.
İnşallah.
Peki e, ligle ilgili diğer takımların da e, az çok hangi e, takımların e, playoff için şanslı olabileceğini düşünüyorsunuz? Yani biraz erken bir soru ama yani deneyimli bir antrenörsünüz. Yani geçmişte de e, biliyorsunuz hani o takımların e, içinde de bazılarının içinde de bulundunuz.
Yani tabii. Yani daha önce lig her zaman değişir abi.
Altyapılarda bilhassa.
Yani çünkü ligdeki bazen transfer takımlar da, e, istenileni veremeyebiliyor.
Hı hı.
İstedikleri gibi gitmeyebiliyor işler. Ama hani büyük konuşma, konuşmuş olmak istemiyorum. E, diğer gruptan Akhisar ve Bergama'nın, e, yüksek ihtimalle playoff göreceğini tahmin ediyorum.
Peki sizin gruptan, beşinci gruptan
Yaptıkları bizim gruptan, e, D S I ve biz.
yani e, yine <laughs>
Evet, yani çünkü bi-, bizim gruptaki herkes kendisine güveniyor. Bunu kime sorsan bizim grupta abi, e, ilk önce kendisini koyacaktır, yanına bir takımı koyacaktır. E, inşallah o ikinci tercihleri antrenör kardeşlerimizin bizim adımızı biraz söylerlerse gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz.
öyle mi? Sizin adınızı mı zikretsinler?
Yok bir şey tabii ki de hepimiz tatlı rekabet abi.
Tabii ki. O zaman o zaman e, ben o zaman size öncelikle çok çok teşekkür ediyorum ve bu arada sizin nezdinizde de tüm takımlara, tüm oyuncularımıza sakatlıksız güzel bir sezon diliyorum.
Estağfurullah. İnşallah.
E, ve e, şöyle söyleyeyim, yani Kim neyi istiyorsa amacına ulaşsın.
Herkes için.
Yani en sonunda yani mutlu bir şekilde sezonu tamamlasın diyelim.
İnşallah, inşallah. Bütün gençlerimiz yetişsin. Herkes verdiği emeğin karşılığını fazla fazla alır abi inşallah.
Evet, evet.
İnşallah.
Peki, çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun, bu olanağı da bize verdiniz.
Ben çok teşekkür ederiz.
Eksik olmayın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Başarılar, başarılar. Forza Spor Kulübü Başkanı Güçlü Aydoğdu var. Başkanım, biraz önce hem sporcularınızla hem de e, antrenör ile e, bir röportaj yaptık ve her e, hepsinin gelecek sezonla ilgili çok güzel e, dileklerde bulundular. Siz nasıl bir e, sezonla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Önce onu sorayım.
İkincilik, ikincilik takımımız için mi?
Evet, evet.
İkincilik takımımız için şunu söyleyebilirim. Bizim önümüzdeki sezon ikinci yılımız olacak.
Hı hı.
İlk senemiz biraz daha böyle bir alışma evresiydi. Ee, deneyim kazandık tabii ki.
Ama deneyim kazandınız. Evet.
Genç sporcularımız deneyim kazandı. Ee, bu sezon biraz daha e, erken yapılandık. İstediğimiz bazı sporcu arkadaşlarımız vardı kadromuza katmak istediğimiz. Onları da kadromuza kattık. Hüseyin hocamızla bir başlangıç yapıyoruz. O da e, çok pozitif, takıma sürekli enerji verebilen bir antrenör arkadaşımız. E, şu ana kadar memnunuz. Zaten çok güzel birlikteyiz. E, nasıl diyeyim, asırlık neredeyse camia kulüpleriyle beraberiz.
Evet.
İşte Karşıyaka grubumuzda, Altay grubumuzda, Altınordu grubumuzda, İzmirspor grubumuzda, işte voleybola e, yeni soluk olan kulüpler var. Hepsine öncelikle ben başarılar diliyorum. İnşallah hepsi için sağlıklı, sakatlıksız, güzel bir sezon olsun.
Sağ olun, sağ olun. İşte zaten önemli olan da o, o önemli olan da o.
Aynen. Geri kalanı dostluk baki, geri kalanı kızlarımız sahada çıkacaklar.
Yani rekabet sadece işte bu seksen bir metrekarelik e, alanda olacak ama alan dışında dediğin, belirttiğiniz gibi e, dostluklar her zaman her zaman baki.
Tabii ki. Aynen. Aynen öyle. Her zaman kesinlikle öyle. Kesinlikle. Tabii ki.
Peki e, başkanım, e, Temmuz ortasından bu yana e, çalışmalara başladınız ve halen devam ediyorsunuz.
Evet.
E, sanıyorum önümüzdeki hafta e, günde iki antrenman yaparak lige hazırlanacaksınız ve önümüzde de hemen hemen e, iki aya yakın bir zaman var.
Hı hı.
Bu zaman zarfında e, takımın e, geliş, yani geleceği nokta sizce ne olabilir?
Ya ben şunu söyleyeyim.
Yani şu, şu açıdan soruyorum. Yani ligde e, iddialı bir durumda e, başlayabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, benim voleybol yöneticiliğinde, spor yöneticiliğinde yirmi sekizinci senem.
Evet, onu zaten ben vurgulamayı unuttum, kusura bakmayın.
Ben bir tek şeyi söylüyorum. Sağ ol. Estağfurullah, estağfurullah. Şu anlamda söyledim onu. Ee, hiçbir sezon öncesinde sezona e, şu derecede bitiririz diye başlamadım ben. Ama şunu söyleyebilirim. Çünkü Güzelbahçe olsun, Yarımada olsun tek temsilcisiyiz.
Hı hı. Evet.
Bu bölgede de çok ciddi bir ilgi görüyoruz. Merakla bekliyorlar maçlarımızı.
Evet.
Ee, bütün tabii bütün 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 taraftarlarımıza aynen bütün taraftarlarımıza şunu söyleyebilirim ki ben e, kesinlikle ve kesinlikle tam böyle bir kolej takımı hüviyetinde maçı asla bırakmayan, her top için sonuna kadar mücadele edecek bir takımımız olacak.
Hepimiz bekliyoruz. Yani yani voleybol camiası bekliyor.
Ha, yani derece olarak tabii çok erken konuşmak doğru olmaz ama iyi yerlerde bitireceğimizi ümit ediyoruz, öyle söyleyeyim.
Peki, peki o zaman biz size şimdiden başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca bu olanağı da verdiğiniz için İzmir Voleybol Medya Grubu olarak da çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
E, sağ olun, eksik olmayın.
Bu sıcakta geldiniz, yoruldunuz.
Estağfurullah, ne demek yani. <laughs> Yani sağ olun, siz de e, bizi gayet güzel ağırladınız.
Sizlerin, sizlerin desteği bizim için çok önemli İzmir Voleybol adına.
Çok güzel misafirperverlik gösterdiniz.
Çok sağ olun.
E, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.